Ben Haymana Boğazkaya köyündeyim. Bu Eskişehir'e geldik hayvan pazarına. Biz hayvan satmaya geldik. İnşallah satarız. Gördüğünüz dişi, yani baba ettiğine bak, hayvan olaraktan, besleme olaraktan çok güzel hayvan yetiştiririz. Örnek olaraktan Eskişehir'de satmaya getirdik. Bu keçimiz 50 ile 60 olması lazım. Değer olarak da. Şu anda 100 kilo. Normal keçi yani 50 ile 60 kilo. Bu hayvan 100 kilodan fazlaydı ama buraya geldiği için biraz kendini çekmiş oldu. Yani iki kat hem etinden hem boyundan. Ziraatçılar gelirler, bakarlar yani örnek olaraktan yani boynuna bile takı bile taktık. Örnek olarak da herkes gelsin baksın. Pazarın gözü. Lan. Oo. Senin fotoğraflarını göreceğiz lan. Hemşerim. Bunu ben kendime götüreceğim. Ben bunu kendim satın alacağım. Tabii ki bu boynundakiyle birlikte götüreceğim ha.